Sizce Trabzon'da yaz nasıl geçiyor?
Trabzon'da yaz iyi geçiyor da köyler biraz daha iyidir yani. Şehir
Çok sıcak. Hava nemli. Bunalıyor insanlar, bunalıyor. Bak parkta oturuyoruz, gene de bunalıyoruz.
Hamama girmiş gibiyiz. <laughs> Saunadan daha beter. Çok sıcak. Bunaltıcı sıcak. Hem de nemli bir sıcak var.
Sıcak ve çok nemli. Çok nemli. Biz Antalya'dan sıcak diye kaçtık geldik ama burası da sıcak ve nemli yani.
Hanım ne söylediyse geçerlidir yani.
Çok nem var şu anda, bunaltıcı.
Çok güzel. İstanbul'a göre daha güzel çünkü serin. Burası daha serin. Biz Sürmene'deyiz. Sürmene'nin Baştımar köyündeyiz. Köyümüz üfür üfür esiyor. Daha güzel.
Burası gerçekten çok güzel, serin. Yani buranın farkı başka.
Şimdi ben aslen Kahramanmaraşlıyım. Oraya kıyaslarsam burası gayet serin.
Trabzon'un Temmuz ve Ağustos'u nefret, iğrenç.
Yani fındıklar geldi. E, bu sene nasıl fındık toplanacak yani?
Esen rüzgar daha insanı ısıtıyor. Bu da, bu oksijen dünyanın hiçbir yerinde yok.
Trabzon'da yaz çok sıkıcı geçiyor bence. E, tatil beldesine gitmek için e, dört kişilik bir ailenin ortalama günlük masrafı on bin liraya aşağı düşmüyor. Yani ondan çok sıkıcı geçiyor bence. Ama köyümüz var, köyümüze gidiyoruz. Ne mutlu bize.
Sıcak oluyor, bir bakıyorsun yağmur oluyor, bir bakıyorsun güneş oluyor. Dört mevsimi aynı gün yaşayabiliyoruz.
Yaşadığım seksen yedi yıl içerisinde sanki en sıcak yazı yaşıyorum.
Ne mutlu Karadeniz'de yaşayanlara.